Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çıtır tavuk tarifiyle geldim. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Öncelikle karıştırma kabına yarım su bardağı su, yarım su bardağı un, bir adet yumurta ve istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Baharat tamamen sizin tercihinize kalmış. Daha sonrasında bir diş sarımsağı da ekliyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. İyice çırpıyoruz arkadaşlar. Kıvam bu şekilde olacak. Daha sonrasında ben doğrarken kaydetmemişim. Doğradığımız tavuk göğsünü harcımıza ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Lezzetinin arttırılması için bu aşama çok önemli arkadaşlar. Daha sonrasında harcımızı alıyoruz. E, un var, tuz var ve çok az kırmızı biber var bu unlu karışımda da. Bulayıp böyle tabağa alıyoruz. Zaten hani çok bir şey yok burada artık. İyice tek tek hepsini una buluyoruz. Yağın çok kızgın olması gerekiyor. Yağda kızartıyoruz. Herkese afiyet olsun.